Mali özgürlüğe yolculuğunuza hoş geldiniz.
Sana uzun vadeli mali başarı için yalnızca yüz dolara başlamayı söylesem nasıl? Gerçek mi, çok iyi geliyor? Peki lütfen kalın çünkü bu konunun detaylarını size detaylı olarak açıklayacağız. Hadi başlayalım. Tek seferlik yüz dolarlık işlem ücretiyle size üç yıllık akıllı kontrat için otuz iki bin dört yüz dolarlık, beş yıllık ve yedi yıllık kontrat içinse kırk üç bin iki yüz dolarlık başlangıç bakiyesi sağlanacaktır. Peki bu nasıl işliyor? Bu topluluk odaklı bir projedir. C E O'suz, şirketsiz ve aracı olmadan tamamen topluluk tarafından yönetilmektedir. Blok zinciri üzerinde anonim olarak çalışır. Zenginlik oluşturmak için DeFi staking'den yararlanır. İşte detaylar. Sadece e-posta adresinizle kaydolun ve bir şifre oluşturun. Tanımlama gerekmez. Sadece birkaç tıklamayla kayıt olursunuz ve hemen hazırsınız. Sonra DeFi Staking akıllı sözleşmesini aktive eden yüz dolarlık işlem ücretini ödersiniz. Oradan bir bankacılık ortağı staking için sermayeyi anında sağlar. Bu sermaye kayıplara karşı tamamen sigortalanmıştır. Sigorta primleri karlarla karşılanır. Getirileriniz üç, beş veya yedi yıllık sözleşmelerde günlük bileşik kazanç ile artar ve sözleşmenin sona ermesiyle bankaya alınan tutar eksiksiz geri ödenir. Sigorta iptal edilir ve karlar size kalır. DeFi staking'i vadeli mevduatın modern versiyonu olarak düşünün, sadece çok daha güçlü. Bir bankadan yılda küçük bir yüzde almanın yerine fonlarınız akıllı bir sözleşmeye kilitlenir, her gün staking ödülleri kazanırsınız. Günlük getiriler yüzde sıfır virgül sıfır altı ile yüzde sıfır virgül üç arasında değişir. Ve bileşiğin güçlü etkisi sayesinde bu rakamlar hızla artmaktadır. Peki sayılardan bahsedelim. Bir sözleşme seçtiğinizde olanlar işte bunlar. İşlem ücretiniz ödendikten sonra ve akıllı sözleşme tetiklendikten sonra başlangıç bakiyenizi ve tüm sigorta ile işlem ücretlerinin ödendiğini göreceksiniz. Başlangıç bakiyeniz daha sonra stake edilir ve seçtiğiniz sözleşme süresi boyunca bileşik getiri kazanmaya başlar. Kontrat süresi sonunda bakiyeleriniz aşağıdaki gibi olacaktır. Yatırımınızın sonucunda üç yıl sonra otuz beş bin dolar, beş yıl sonra ise tam olarak dört yüz yetmiş bir bin dolar alacaksınız. Ve yedi yıl sonra bir milyon doların üzerinde. Rakamlar yaklaşık olup getiriler biraz değişebilir. İşte üç yıllık ve beş yıllık kontratlar için beklenen getirileri ayrıntılı şekilde detaylandıran birkaç görsel bulunmaktadır. Ayrıca sadece bir kontratla sınırlı değilsiniz. Her cüzdan seksen kontrata kadar tutabilir. Şu anda bize en sık yönelen soru erken çekim yapabilir misiniz şeklindedir. Bu soruya ne yazık ki cevabımız hayırdır. Sadece kontrat süresi tamamlandığında kullanılabilir. Neden diye soruyorsunuz? Çünkü bileşik getiri zaman alır ve bu sistem uzun vadeli büyüme için tasarlanmıştır. Dünyanın en uzun süredir devam eden merkezi olmayan blockchain staking projesidir. Blockchain üzerinde iki yüz elli milyar doların üzerinde stake edilmiş durumda ve dünya çapında bir milyonun üzerinde üye bulunmaktadır. Pekala, bu yeterince tamamladı. Şimdi ana önemli noktaları gözden geçirelim.
Her sözleşme için yüz dolar düşük giriş ücreti. Katılımı kolay. Tamamen otomatik, dünyanın en uzun süredir devam eden DeFi projesi. Dünya genelinde bir milyondan fazla üye, yüzde yüz pasif, hızlandırılmış bir emeklilik planı olarak tasarlandı. Yatırım sermayesi gerektirmez. Sözleşme bankanın sermayesini kullanarak küçük, mütevazı ve gerçekçi bileşik getiriler elde eder. Sözleşme ne kadar uzun olursa kazançlar o kadar yüksek olur. üç, beş ve yedi yıllık sözleşmeler mevcuttur. Kişi başına en fazla seksen sözleşme, hepsi tamamen sigortalıdır. Tüm işlemler şeffaftır ve blockchain üzerinde izlenebilir. Kanıtlanmış bir güvenilirliğe sahiptir ve birkaç yıldır dünya genelinde milyonerler yaratmaktadır. Bu, dünya genelinde insanların yıllardır zenginlik biriktirmelerine yardımcı olan kanıtlanmış bir sistemdir. Ve sadece bir defaya mahsus yüz dolar işlem ücreti ile size hizmet eden tamamen otomatik bir akıllı sözleşme kurabilirsiniz. Günlük bileşik getiri. Soru şu ki, finansal geleceğinizi kontrol altına almaya hazır mısınız? Sizi davet eden kişiye ulaşın ve bugün ilk adımı atın.